Siz?
Gel kız. Şöyle seyirci görsün. Ay pardon. Seyirci görsün. <laughs> Gel. Teşekkür ediyoruz geldiğin için. İyi akşamlar.
Arkadaşım. Arkadaşım Alina Boz'a özel bir şeyle başla. Evet.
Murat Boz'un neyi oluyor? Bu sadece ona özel olabilir çünkü.
Alina mesela aynı erkeğe üç ayrı şekilde cümleyi söyleyebilir misin? Mesela kızgın, sevinçli, bir de ne olsun arkadaşım?
Pıtırcık. Ne bileyim ben. Siz de...
Ya bir şey söyleyeceğim Müslüm, senden çok rahatsız oluyorum. Piyanonun başına geçer misin? Arkada gudubet gudubet oturuyorsun, bir şey okuyor ya.
Kusura bakma balım.
Piyanonun başına geç. Piyanonun önüne otur demedim sana. Parmaklarını piyanoya sok.
Tabii.
Evet, Alina sen şimdi çok kızgın bir şekilde gel.
Hayır mı?
De ki beni niye bu saatte buraya çağırdın? Evet 3, 2, 1 gel.
Beni niye bu saatte buraya çağırdın?
Kız başarılı.
Arkadaşım.
Hafif bırakmış olabilirim. Kız başarılı. Vallahi ciddiye, yok ciddiye aldım yani vallahi.
Alina şimdi tekrar gel. Sen şimdi Pamuk Prensessin, tamam mı?
Tamam.
Sen de yedi cücesin arkadaşım.
Yedisi birden miyim ya?
Hayır, kaplarını söyle.
Lakap mı?
Evet.
Kıllik, çillik,
Hayır öyle değil ya. Onların lakabı var ya.
muşta, jilet, gel git Osman, pötrek göz.
Arkadaşım böyle yedi cüce duydun mu hiç hayatında?
Var. Bizim Ceyhan'da, Adana Ceyhan'da var.
Arkadaşım yapma.
Bunlar sanayideler orada. Ne var lan? Ve hangisiydim? Sevimli, erotik,
Sevimli.
erotik, sinirli, erotik.
Hayır, sinirli. Uykucu.
Çok güzel oluyor.
Uykucu.
En son amcaları gelecek, o erotik. O sinirli,
Sinirli, sevimli, neşeli, sinirli.
sevimli, neşeli mi sinirli, sevimli mi sinirli mi? Çok karıştı o.
Arkadaşım ikisi de aynı.
Bunlar kaç kar?
Neşeli, neşeli, sinirli,
Neşeli, sinir.
dur. 3, 2, 1, buyurun.
Yanlış yoldan geliyorsun. Yanlış yoldan. Yok bu bilgili o yüzden.
Çok romantik bir şey söyle.
Hayat kısa, kuşlar uçuyor.
Hayat kısa mı? Cüceye söyleyecek laf mı bu ya? Hayat kısa tam sana göre. Allah seni kahretmesin. Biraz arkanı döner misin Pamuk Prenses? Ayıp yani.
<laughs> Arkadaşım sinirle gel. Kapı orada değil Alina.
Kapı nerede?
Arkadaşım kapıyı göster.
Çık dışarı.
Hayır.
Ha?
Önündeki kapıyı.
Ne oldu?
Beni mi seviyorsun, onu mu en çok?
Yavrum, aşkım, aşkım, aşkım.
Evet.
Kim o?
Arkan dönük, kapı kırıldı, ne yaparsın?
Öyle bir senaryo görmüş ki kör olmuşum ben o bölüm. Bu ne lan? Kızım! Yavrum! Başka bir fiziksel değişikliği olmamış ama sadece kör.